Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Tailor Simulator yani terzi simülasyonundayız. Terzi World dükkanımızın adı. Bu arada bir önceki bölüme hem çok güzel izlenme hem de beğeniler geldi. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma da ilk defa geliyorsanız abone olarak beni ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle dükkanımıza girelim. Dükkanımızı hatta açsak da iyi olur. En azından birileri gelir belki. Şuradan özelleştirebiliyormuşuz. Dışarısını tente yapabiliyormuşuz mesela. Ha, şöyle bir tente uygulayabiliyoruz. Ne kadar param var? Oo, sekiz yüz elli dört doları buraya harcayamayız. Hmm, lamba da koyabiliyoruz. Atölye seviyesi yetersiz diyor. Çok güzel şeyler var, seçenekler var. E, otopark ekleyebiliyoruz. Ama şu an onu da yapmayacağım. İçerisini de mesela e, duvarların rengini falan değiştirebiliyoruz. Atölye seviyesi yetersiz diyor. E, buna da yetersiz diyor. E, şu an ne yapabiliyorum? Sadece tavanı siyah yapabiliyorum. Veya hmm, yani şu an için gerek yok. Yani yapabiliriz ama. Aha, bu sarhoş. <laughs> Şimdi buna beyaz pikeye beyaz iplikten e, şöyle hızlıca bir polo tişört yapalım. Beyaz pike, beyaz pikemiz var mıydı ya? Beyaz pikeyi şuraya yardık. Yaydık. Yardık ne ya? Ee, şöyle kesim masasına geçiyoruz. Polo erkek tişört kesmemiz lazım. Seç dedim. Hemen şöyle çizgilerden gidiyorum. Oyun bence güzel yapılmış. Yani böyle ne çok aşırı zor, hani oynanmayacak gibi, ne de çok kolay. İkisinin arasında bir şeyi olmuş. Ee, hoşuma gitti o yüzden de. Şimdi bazı oyunları yapıyorlar. Böyle hiç oynayamayacağınız kadar zor oluyor veya bazıları da çok kolay oluyor. Bu sefer zevk almıyorsunuz. Hani ikisinin arasında bir şeyi olması önemli. Ha, bu arada dünkülerden bir tanesini aramadık mı acaba biz ya? Şu elimizde kaldı. Neden elimizde kaldı o? Yeşil pikeye yeşil iplik, e, elli dört diyor. Pazarlık yapalım. Tamam. Şunu topladım. Yeşil pike, yeşil iplik. E, bu ne? Dar kesim elbise mi? Bir dakika ya. Elbise. Ha, varmış. Peki. Referanstan vazgeç ve kumaşı yak. Hayır ya. Niye yakayım? Ben bu elbiseden hiç yapmamışım galiba daha önce. Şimdi abla ilk defa isteyince elbise yapasımız geldi. Şuraya koyalım. Herhalde yeşil iplik isteyecektir. Bakayım. Başka bir renk koyduğunuz zaman zaten bildiğim kadarıyla şey yapmıyor. Daha zor dikişi olan bir şeyler mesela ekleseler o da güzel olur. Abi geldin mi? Ne oldu? Anlaşma kabul edildi. Kalan süre diyor. Ha, dur bir dakika ya. <laughs> Şunu vermem lazım sana. Doğru. Parayı alalım. on iki dolar geri istiyormuş. on, bir, iki. Hadi git bakalım. Şu ablayı da hemen arayalım. Bu numarayı buradan kendiniz de çevirebiliyorsunuz bu arada. Şunu da mesela satabiliriz. Yani bu kimindi ya? Kolsuz bluz. Mavi damask mı? Hoppala. Hmm, bu iplikte şeyden bizde yok. Pazarlık yapalım. Anlaşma kabul edildi.
Hemen bir sipariş vermemiz lazım. Şuradan çık bakayım. Tedarik mağazasına girelim. Damask. Mavi damask, hemen şundan bir tane eklesek. Direkt bu tek başına gelsin. Bu abla sipariş teslim almak için geldi. Buyur ablacığım. Para peşin, kırmızı meşin. kırk altı dolar bekliyor. beş. Allah kahretmesin. Burada ne açıldı ya? altı. Ha, burada da çekmecemiz varmış. Bak bunları görmemiştim ben ya. Şansa bulduk. <laughs> Ama iyi oldu. Şöyle ben de şeyi açayım. Minyatür işletme masası üzerinden geliştirebilirsin diyor. Yani şeyi de büyütebiliriz bu arada. O da bir seçenek. Kargomuz geldi. Hemen alalım. Ver abi. Mavi damask. Bunu nereye koyacağız ya? Ee, bunu da koymam gerekiyor. Neyse onu oraya koyalım. Bu ne biçim bir kumaş böyle? Kolsuz bluz. Zaten bir tane seçebiliyormuşum. O yüzden hemen kesiyorum. Böyle şey gibi. Dantel işlemesi varmış gibi. Çiçek gibi bir şey var üstünde. Ne oldu? Bir başarım kazandık galiba ama. Evet, bu da atlet gibi bir şey zaten. Kolsuz bluz. Sadece kumaşı biraz sıkıntılıydı ama hallettik. Hemen arayalım ablayı. Tükenen malzemeleri şey yapabilirsin diyor. Sipariş vermek için geldi. Kırmızı jarsemiz var. Kırmızı ipliğimiz de var. O yüzden bunu çok hızlı yaparız. Şöyle biraz da yüksek bir fiyat söyleyelim. Kırmızı jarse, kırmızı iplik. Şunu toplayalım. Şu yukarıya bir yere koyayım bunu. Kırmızı jarsemiz burada olması lazım. Ne yapacağımı unuttum ama. İyi, tamam. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Hızlı davranacağım derken. Ee, kadın tişört. Hemen keselim. Kumaşın bitmesi de gerekiyor tabii. Kumaş bitince tekrar tedarik etmemiz de lazım. Şöyle kırmızı ipliğim var mı? Şu. Dik abi dik. Dik dik. Burada bir yavaş şey yapıyor. Niye? Anlamıyorum ya. Evet, bu abla almaya geldi. Buyurun efendim. Aslında bir torbanın içine falan koyuyor olsak daha güzel gözükecek. Şunu da hemen arayalım. Başka kim gelecek? Kim geliyor? Kim geliyor? Şuraya iplik koymamız lazım. İpliklerimiz nerede? Mavi iplik. Mavi koyalım. Hatta üstüne de koyabiliyor muyum ya? Heh, şöyle yapayım. Yeşil. Evet, yeşilde iki tane koyduk. Bu ne? Kırmızı mı bu? Pembe var. Pembeden bir tane koyalım. Sarı bir tane koyalım. Kahverengi ipliğimiz. E, güzel yerleri var. En azından düşünmek zorunda kalmıyorum. Bir dakika, diğer ipliklerim nerede benim ya? Ha, çekmecede mi? Hayır, çekmecede de yok. Abla sen neyi çekendin? Heh, tişörtü almaya geldin. Parayı al. on dokuz dolar. Haydi güle güle. Seviyemiz yükseliyor. Seviye atlıyoruz. Yeşil zar jarseye atlet istiyor abi. Ben bunu sana hemen üç saatte yaparım ama biraz da paranı alırım. Yeşil jarseye atlet. Yeşil jarsemiz var mı? Var. Şu. Hemen bir atlet. Atlet çok çabuk yapılıyor. O yüzden abinin fazla parasını istedim. Atlet. Bu. Bir saniye efendim, bekletiyorum. Hemen geliyorum. Yeşilde noktalar yeşil olduğu için görmesi daha zor oluyor. Şuraya koy. Ee, yeşil ipliğimizi alalım. Tık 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 tık. Hemen dik. Bir de buraya dik. O ne ya? Hızlı davranacağız derken bir saniye efendim. Müşterimi aramam lazım. Evet, buyurun. Sarı jarseye atlet. Sana da bunu çok hızlı yaparım. Şöyle yapalım.
Sarı jersey atlet. Koy abi. Sarı jersey atletimiz. Bayağı hızlı çalışıyoruz. Erkek atlet. Mesela bir erkek gelip kadın şeyi veya bir kadın gelip erkek şeyi isteyebiliyor mu acaba? O tarz böyle bir şaşırtmacı olursa yanarız vallahi. Yanlış şey verip hem zaman kaybetmiş oluruz hem de kumaşı falan her şeyi aa, yakmış oluruz. Onu istemem. Sipariş teslim almaya geldim. Buyur. Kaç para? yirmi iki. Eyvallah. Hemen bunu da aradık. Şunun aslında yerini mi değiştirsem? Aa bir dakika. Yer kirlenmiş. Tamam. Camlarımız, camlarımız temiz galiba. Evet, buralarda bir şey yok. Şimdi şu duvarları, duvarları şey yapmamız lazım ama bunu buraya koyayım. Nerede kaldı ya bu eleman? Heh, geldi. Bir de manken falan bir şeyler alıp şey yapabiliyoruz. Bunları giydirebiliyoruz. Giydirdiğimiz mankenin üzerindeki şeyi falan satabiliyoruz bildiğim kadarıyla. O tarz şeyler de yapacağız ama biraz dükkanı genişletelim bugün. Heh, mesela envanterinizdekilerden birini satın diyor. Mesela bu tişörtü satayım abi sana. Pazarlık yapalım. Şu mavi tişörtü verdim gitti. Oo, elimizdekini satma olayı süpermiş ya. Ben niye bunu daha önce yapmadım ki? Allah, zıpladım yanlışlıkla. Buraya hazırlayıp koymamız lazım ama onun için. Bakayım. Buna da bu polo tişörtü satayım. Polo tişört, pazarlık yapalım. Bu harika bir teklif. Al abi. Sana çok yakışacak bak. Saçın da uyumlu. <laughs> Yine zıpladım yanlışlıkla. Çekmeceyi kapatacağım diye şey yapıyorum ama. Bu arada demek ki bir şeyler sipariş etmemiz lazım. Ha, web siparişleri diyor. Şimdi Damask açıldı. Rip, Rip Stop flanel. Ha, bu level altıda, bu level beşte, dörtte. Bu açık mesela. Ama bunların hepsini nereye koyacağım abi ben? Eklenti masası. Düğme ve kemer gibi aksesuarları. Oo, çok güzel. Kimse yok. Aslında bunu alsak mı ya? Halı diyor. Dekorasyon, bunlar gerekli değil. Ama şu eklenti masası iyiymiş. Biz bence önce şeyi büyütelim. Onu da buradan değil şuradan büyütüyoruz galiba. Yükseltme. iki yüz dolara bir yükseltme yapıştırayım ya. Bakayım. Evet. Kocaman oldu. Şimdi ne geldi? Müşterinin aldıkları kıyafetleri deneyebilmesi için giyinme kabini. Evet. Sandalye ve bir avize. Avize istiyoruz. Şuraya girdik. Tedarik mağazası. Mobilya mağazasına geldik. Kargo masası mı? Allah! Kıyafet askılığı, manken, kıyafet askılığı, raf, işletme, baskı makinesi. Baskı makinesi mi? Dekoratif konfor. Bir tane sandalye almamız gerekiyor. Yeşil jarse ablacığım, ben sana bunu böyle güzelden yaparım. Ne diyor? Crop. Yeşil jarsemiz var mıydı? Şurada olması lazım. Buyurun efendim. Pembe damastan pembe iplik. Ee, kolsuz bluz. Tamam. Bir tane hemen pembe damask sipariş etmemiz lazım. Pembe damask. Gönder gelsin abicim. Bunları tek tek alıyorum çünkü şey yapamıyorum. Biriktiremiyorum. Crop yapacağız. Crop, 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 crop. Seç abi. Kumaş yetersiz ne demek ya? E ne oldu? Çöp mü şimdi bu? Ayvayı yedik. Tedarik mağazası. Yeşil jersemiz kalmadı. Hemen sepete eklesem getirir mi? Diğer diğeri o zaman şunu teslim edelim. İlk pembe damasktan kolsuz bluz. Hemen yapayım. Diğer siparişini veremedik mi ya? Bir tane kargo aracı gelirken öbürünü şey yapamıyor da olabiliriz tabii bu arada. Ses geliyor ama.
Bir şey geldi sanki. Ah vallahi getirdi. Aferin be aslanım benim. Bir dakika dur. Ne oldu ya? Ee, bunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Ne yapacaktık? Ee, crop. Bu arada şunu arayabiliriz. Hemen şundan da bir crop keselim. E, diğer kumaşı atacağız o zaman. Kumaş yetersiz dediğine göre belki bluz falan bir şey çıkıyordur ona. Kolsuz bluz. Kolsuz bluz çıkabilir. Evet. Dik dik. Hadi şu ablayı aramam lazım. Buyurun efendim. Beyaz pikeden polo tişört. Böyle diyelim. Beyaz pike. Bunları yere atmak istemiyorum ama pembe damask. Ha, abla almaya geldi. Tamam. kırk altı. Ya of. Be, beyaz pikeden beyaz pikemiz var mı? Var. Ne istiyordu? Polo tişört. Zaten bundan sadece polo tişört yapabiliyoruz diye hatırlıyorum. Evet. Seçelim. Şu görevi de halletmem lazım ama bir türlü zaman olmadı. Onları şeyde de yaparım. Abi ne iğrenç kestim ya. Ee, beyaz beyaz ipliğim yok mu? Beyaz ipliğim. Benim ipliklerim nereye gitti Allah aşkına? Şurada çekmecedeydi. Ha, tıklamadan göremiyormuşuz ki ya. Beyaz iplik koyalım. Bu çöp. Buyur abla. Ne istedin? Yeşil jarse. Ha, sen almaya geldin bunu. Buyurun efendim. yirmi üç. Ee, bunu kesmiştik zaten. Dikmemiz gerekiyor. Beyaz. Tamam. Bu da tamam. Hadi. Yapabilirsin. <laughs> Tamam, şunu bir çağıralım. Tamam, bir dakika bekle ya. Of. Aa, envanterimizde bir şey yok. Bir kıyafet oluşturalım. Ne oluşturabiliriz? Kolsuz bluz, tek omuzda atlet. Yeşil jerseyden yapsam. İster misin ablacığım? Tamam. Şu yeşil jersey'i kullanabilir miyim? Ona bakacağım. Başka ne yapacaktık ya? Ha, sipariş vermem lazım. Bakayım. Bu da çıkmazsa kumaş yetersiz diyor. Bu olmaz. Atacağız bunu. Şundan kolsuz atlet kesmem lazım. Bir saniye bekletiyorum size. Tek omuzda atlet. Bu zaten çok çabuk kesiliyor. O yüzden bunu seçtim. Tamam. Ah, yeşilim yok. Nerede? Yeşil bu çekmecedeydi galiba. Yeşil, Allah kahretmesin. İçinde yeşil şey de yok. Bir saniye, hemen bir iplik siparişi vermem lazım. İplik, yeşil iplik hemen gelsin. Buyurun efendim, ne istiyorsunuz? Polo tişörtünüzü almaya geldiniz tabii ki. Hemen verelim. Para peşin, kırmızı peşin. İplik gelmesi lazım. Biz o arada tedarik mağazasından giyinme kabinini falan mı alsak ya? Depolama, ışık, tümü diyelim şöyle. Aşağı doğru inelim. Giyinme kabini şu. yüz seksen beş dolar diyor. Sonra bir tane sandalye istiyoruz. Sandalye en ucuzundan alacağım. Yapacak bir şey yok. Bir tane de avize. Onu da en ucuzundan ekledim. Bunları alalım da. Pazarlık bekleniyor. Yeşil ripstop. Yeşil iplik, yeşil düğme. Abi o bir dakika. Sen düğme falan dedin, beni üzdün. Düğme, düğme olayı biraz işi karıştırdı. Ne yapacağız? İpliği seçtim. O biraz zor. Şunu bir arayalım.
Sana şöyle bir şey diyeceğim. Ee, bunları nasıl alıyorum? Bunları niye vermiyor bana? Elim mi dolu benim? Taşı. Heh, F'ye basmam gerekiyormuş. Bakmıyorum ki ya. Şöyle şuraya koyalım. Biri otursun şuraya. Ablacığım bir saniye bekletiyorum seni. Şuraya bir giyinme kabini koymamız lazım. Bir de ne almıştık? Avize. Çekil ya. Avize. Ulan taksi ya. Dibine girmiş. Bunu da buraya oturttum. Süper. Görevi hallettik. Yeşil jarse. Ha, ablacığım sen bunu al. Ne oldu? Ana giyinmeye gidiyor. Vay süper. Ne oldu? Niye orada bekliyor şimdi? Giyindi. Sarı jarse. Bunu hemen yaparım. Kulağa güzel geliyor diyor. Sarı jarse. Bir dakika. Şu sarı jarsemizi şuraya koyalım. Ne istiyor sarı jarseden? Abi bu adama iplik düğme. Düğmeyi nasıl yapacağız ya? Abi düğme içine niye girdim ben ya? Mobilya mağazası. Kar, eklenti masası. Bunu almam lazım. Bir de düğme. Yeşil düğme. Yeşil ipliğimiz var zaten. E, eklenti masasını niye koymadı? iki yüz on mu? Kargo masası değil abi ya. Eklenti masası. Tamam. Eklenti masasını al, alamadık. Paramız mı yok? Düğme. Yeşil düğme de almak istiyorum. Aldım mı bilmiyorum ama kırmızı jarse çok mutluymuş abla. Tek omuzda atlet. Şimdi bir dakika. Beni çok gerdiniz ya. Bu abla denedi. Ee, sarı jarseden crop yapmam lazım. Sarı jarseden crop. Oo, tezgahımız var artık. Burada düğme ekleyeceğiz. Sarı jarseden crop seçelim. Artık düğme falan da koyuyoruz. Ama o pantolonu yapmak için bir de kumaş almam gerekiyordu sanki. Kumaşını almadık onun. Abi bekletiyorum kargoyu da ama yapacak bir şey yok. Şu an şunu dikmem lazım. Düğme. Allah. Düğmeleri buraya koyabiliyorum. Geri kalanı da çekmeceye koyayım. Şu şeyi aramamız lazım. Buyur abicim. Ee, sana ne yapayım? Şort yapayım sana. Yeşil ripstop yapalım sana da. Yeşil iplik, yeşil düğme. Tamam. Yeşil ripstop almadık ki biz. Ripstop yeşil. Hemen satın al. Şuraya bir bakayım ne yapacaktım ya. Kırmızı jerseden tek omuzlu atletimiz vardı. Onu yapmadık. Kırmızı jerse tek omuzlu atlet. Tek omuzlu atlet. Tek omuzlu atlet. Heh. Bu zaten çabuk oluyor. Bunu hemen çağırırız. Ama şu pantolon pantolon yetişmeyecek galiba. Şöyle yapalım. Ben bu şey olayını çözemedim ya. Ne getirdi bu? Pantolon. Abla çekilir misin? Kumaşı geldi. Bir dakika şu yere at şunu. <laughs> Bu kumaşı buraya koy. Ee, crop topu da yaptık galiba. Şunu tek omuzlu atleti. Sen bunu almaya geldin. Al. Hadi yallah. Giyinecek şimdi bir de. Ee, yeşil zip, ripstop, yeşil ripstop. Tamam. Yeşil iplik, yeşil iplik, yeşil düğme, yeşil düğme. Tamam. Kargo pantolonu yapacağız. Bu ne istiyor? Sarı jerseden sarı iplik. Ha bir dakika, para üstü bekliyormuş ya. yirmi beş. Kes bakalım. Kargo pantolonu. Kes abi. Artık pantolon da yapıyoruz. Ama biraz yoruldum ya. Bence bugün bitsin artık. Kaç dakika kaldı? on dakika varmış zaten. dokuz dakika kaldı. Şimdi bunu buraya koyacağım. Yeşil ipliği seçeceğim.
Oo, pantolonda daha uzun sürüyor tabii dikiş olayı. Sokakta biriyle konuş diyor. Ne alaka ya? Ee, bir tane de yeşil ne yapıyorduk? Şort. Şortu da keseyim. Hemen. Bu da tamam. Yani tam çizgiden götürmüyor muyum ya? Kesimde birazcık zorlanıyoruz. Şuradan yeşil ipliğimizi alalım. Yine koyalım buraya. Yeşil ipliğim kalmadı bu arada. Ha, artık kimseyi çağıramayacağım galiba zaten. Çünkü gece oldu. Bu yeşille onun yeşili bu arada uymuyor ama. Umarım sorun etmez yani alacak kişi de. Tamam. Eve git günü bitir diyor. Neyse. Bu ablaya şunu verelim. Ama diğerlerini arayamadık. Şehirdeki insanlarla sohbet etmek istemiyorum şu anda. Atölyeyi kapat ve eve git diyor. Yani bir sürü eksik malzememiz var. Onları önceden temin etmemiz lazım. Yoksa bayağı bir zorlanıyoruz. Ee, benim bu şeyleri de koyacak yeterince yerim yok ya. Kumaşları, yani bu kumaş olayını da halletmem lazım. Pat pat böyle elimin altında olması lazım ki hemen bulayım. Bugünü böyle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Güzel çalıştık. Kapattık dükkanımızı da. Bir sürü şey de yapmamız lazım artık. Alışveriş. Burada insanlar giyinebiliyorlar. Burada düğmemizi ekliyoruz. Aa, düğme eklemedim onlara. Dur. Nasıl düğme ekliyoruz? Ha, tamam. Şimdi oldu. Düğmesini diktik. Önce şeye girmek gerekiyormuş. Masanın işlevine girmek gerekiyormuş. Tamam. Şimdi oldu. Düğmeyi unutmuştum vallahi. Az kalsın. Öyle gönderecektik. Şimdi gidelim bir uyuyalım. Zaten bunları şimdi veremiyoruz. Çünkü adamlar gece oldu diye gelmiyorlar. Burada uyuyup günümüzü geçirelim. Oyunumuz kaydedilsin. Bir sonraki bölüme de buradan başlayalım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.